Yarın duruşma var.
Dayanacaksın kardeş yarına kadar. Belki
Yarın, <laughs> belki yarından da yakın.
söylemeye dilim varmıyor ama.
Oğlum Sinem bırakmazlarsa çok kötü olur ya. Oh. Ben tanıyorum 10 yıllık karımı. Hayatımda hiç öyle görmedim onu. Kaldıramaz oğlum kız. Hayatta kaldıramaz. Ne zaman bırakacaklar? Bir sene, bir ay, 5 sene, aman ya. Ne yaparız oğlum? Mehmetcan ne yapacak? Beni zaten geç. Üf, lan bu da bitti.
Tamam mı kimlik tespiti?
Evet efendim.
Buyurun savunmanızı alalım.
Tanığımızın ifadesiyle başlamak istiyoruz efendim.
Pekala, tanık yerine geçsin.
Olay günü isminin Taşkın olduğunu sonradan öğrendiğim şahıs yanımdaki kız arkadaşıma sarkıntılık etti. Laf atan kişiyle kavgaya tutuştuk. Elime o sıra geçirdiğim bir şeyi salladım kafasına. Kaçmaya başladı. Peşinden gittim. Caddenin yakınlarına kadar kovaladım.
Yalan bunlar, yalan. Düzmece şahit getirmişler.
Oğlumuzu karalamaya çalışıyorlar hakim bey. Göz mü yumacaksınız bunlara?
Susun. Susun, sakin olun lütfen. Yoksa salonu boşaltmak zorunda kalırım. Mahkemeyi kimse yönlendiremez. Dinleyeceğimi dinler, ben karar veririm. Kaldı ki dava şahidinin ifadesi güvenlik kamerası kayıtlarıyla uyuşmakta. Arzu ettiğiniz takdirde bir kopyasını duruşmadan sonra alabilirsiniz.
Dikkatinize 2 numaralı CD'yi sunuyoruz efendim. Kazanın olduğu noktayı gösteren trafik kaydı var içinde.
Evet, görüntüden de açıkça anlaşılacağı üzere maktul az önce karıştığı kavganın korkusuyla buraya doğru kaçıyor. Kavga yeri burası. Güvenlik kamerası da şurada. Burası kovalamanın yaşandığı yer. Az önce tanığımızı da dinledik. Kendisi maktulün peşinde. Burası ise ana cadde. Müvekkilimin geliş yönü burası. Maktul hızla gelip araca çarpıyor ve kendisi neredeyse sıfırdan giriyor görüş alanına. Müvekkilimin fren yapma şansı hiç yok. Kaldı ki adli tıp raporunun da belgelediği şekilde maktulün kanında uyuşturucu var. Kendisinin daha önce de uyuşturucu kullanmaktan kaydı var efendim. Neticede hiç kimse kusuru ne olursa olsun ölümü hak etmez efendim. Taşkın da hak etmedi. Ailesinin üzüntülerini anlıyoruz ve paylaşıyoruz. Ama olaya bir de şu açıdan bakmak gerekiyor. Bir yanda uyuşturucu kullanan, kullandığı uyuşturucunun etkisiyle saldırganlaşmış ve bir sokak kavgasına karışmış maktul, diğer yanda ise hayatında işlediği en ağır suç yanlış yere park etmek olan ve olay esnasında bir hastasını kurtarmak üzere çalıştığı hastaneye yetişmeye çalışan müvekkilim var. Bu davanın adil bir şekilde neticelenmesi için ihtiyacımız olan en son şey müvekkilimin aylarca haksız yere hapis yatmasıdır efendim. Arz ederim.
Söz istiyorum efendim.
Sizin bitmiş miydi?
Evet efendim, şimdilik.
Peki buyurun.
Sayın Hakim, sanık aleyhine verilen tutuklu yargılanma hükmünün kaldırılması için sarf edilen bu çabayı anlamakta güçlük çektiğimizi belirtmek isterim. Aynı şekilde değerli mahkemenizin 3 hafta sonrası için verilen dava tarihini hangi şartlar içerisinde öne çektiğini anlamak gerçekten çok zor.
Bunun sebeplerini size açıklamak zorunda değiliz beyefendi.
Fakat burada acısı çok taze bir aile var. Ayrıca kamuoyu vicdanı da...
Tamam, anlaşıldı efendim. Oturun lütfen.
Bütün bunlar ne demek? Biri bana anlatsın. Hakim Bey, anlatın bana ne demek? Burada bir tek benim oğlum mu suçlu? Tek suçlu olan benim oğlum mu?
Hayır efendim. Bakın biz kimseyi kimseyi kötülemiyoruz. Hele ki çocuğunu yeni yitirmiş bir anneyi rencide etmek bu mümkün değil. Bakın, kanunlar hiç kimsenin iyiliğine veya kötülüğüne karar vermez. Hele ki sanık avukatları. Bu bizim haddimizi oldukça aşar. Bizim söylemeye çalıştığımız şey oğlunuzun o gece orada hata yaptığı. Sadece ve sadece hata yaptı efendim. Arz ederim efendim.
Karar. Yaz. Sanık avukatının ileri sürdüğü delillerin mahkememizce kabul ve yeterli görülmesi sebebiyle sanık hakkında alınmış tutukluluk kararının kaldırılmasına.
Mehmetcan! Anne! Annem! Oh! Yerim seni. Oh! Oh kızım. Anne. Kızım. Babacığım. Kızım. Oh kuzum benim. Oh annem. Oh.
Atomcan. Oğlum. Ben sana ne dedim? Anamı getireceğim sana dedim değil mi?
Sağ ol Ali.
Sağ olun. Saçmalama ya.
İnşallah artık daha sakin günlerimiz olur, ne diyeyim.
Ne diyeyim ki? Yani onun için ayrıldık ama <laughs> işte olmayınca olmuyor. Geçmiş olsun.
Bize biraz izin verebilir misiniz?
Tabii biz arabadayız. Geç.
Aslında çok doğru yerde doğru zamanda tanıştığımız söylenemez. Çok da hoş şeyler yaşamadık seninle ama artık bunun için yapacak bir şey yok değil mi?
Evet, değiştiremeyiz.
Ben seni ilk karşımda gördüğüm vakit, yani davamı üstlendiğinde tam dedim bu iş bitti. Sana hiç güvenmedim. Ama şimdi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki iyi ki davamı üstlendin. Teşekkür ederim.
Ben sadece işimi yaptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.